Bak notta ne yazıyor? Temizlik Benim İşim programının vazgeçilmezine, program için verdiğiniz emeğe ve gösterdiğiniz özene çok teşekkür ederiz. Sevgilerimizle.
Aa bak. Aa aman bu A da benim ağzıma yapıştı. Hele diye de aa.
Aç bakalım ne gelmiş? Ne oldu?
<laughs> Çok güzel, beğendim. Koyun kenara, akşam eve götüreceğim.
Çikolata galiba o. Aç da yiyelim.
Dökülmesin bu ne? Güzel, beğendim ama ben bunu evde yiyeceğim. Sette bu şimdi biter. Açma sen bunu.
İyi de Kadir sponsor göndermiş bunu. O kadar emek verip uğraşmışlar. Açmazsak ayıp olur.
Süre gitmesin süre.
O ne? Sandık mı?
Evet, sandık. Ben şöyle dur, şöyle bir açayım ben onu.
Üstünde bir şey mi yazıyor onun?
O hiçbir şey yazmıyor, çikolata. Aa, çok güzel. Yiyeyim bak, yiyeyim.
Getir bize de ikram et şundan. Tamam sana gelmiş ama göz hakkı diye bir şey var.
Sen onu bir daha oku bakayım.
Notu okuyorum. Temizlik Benim İşim programının vazgeçilmezine.
Emin misin vazgeçilmezi yazdığına?
Bak işte öyle yazıyor. Program için verdiğiniz emeğe ve gösterdiğiniz özene çok teşekkür ederiz. Sevgilerimizle.
Herhalde yanlış baskı oldu.
Niye öyle dedin? İsmini mi yanlış yazmışlar?
Galiba.
Ver bir bakayım şuna. Kadir, burada dış sese özel yazıyor. Sen bana gelen hediyeyi neden sahipleniyorsun? Baksana burada koskocaman dış sese özel yazıyor. Yasemin Hanım siz de bakın, öyle yazmıyor mu?
Ben ki kalkar kendimi böyle paralar sunsa bu hediye sene gelir tabii.
Sponsorlarımız vazgeçilmezliğe beni layık görmüşler. Ne yapacaksın işte?
Hayır tamam gönderdiniz de bari vazgeçilmez yazmayın kağıda.
Bıraksana şunu Kadir. Evime çocuğuma götüreyim hediyemi.
Hakkını yemişler Kadir senin.
Çok güzel ama değil mi?
Öyle de has bir çantaymış. Şunu bana bir ver.
Notu bir daha okuyayım. Temizlik Benim İşim programının vazgeçilmezine.
Vay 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 vay, ne büyük iş.
Vazgeçilmez. O benim işte. Dur Kadir, devamını da okuyayım bir daha. Program için verdiğiniz emeğe ve gösterdiğiniz özene çok teşekkür.
Sanki camı terledin. Ay bir de emek demiyor mu, beni patlatıyorlar.
Emek sadece telli olmuyor Kadir'ciğim.
Bir sesin görünüyor, ne var?
Gören görüyor işte bak.
Rüşvet verdi. Kendiniz yaptırdınız. Ben sanki parayı bastım mı? Şunun bana mağazasını ver, çıkışta ben oraya gideceğim. Gidin içeride zıkkımlanın. Gidin.
Biz bunu ekip arkadaşlarımızla yeriz şimdi.
Afiyet olsun. Ekip arkadaşlarım da çok yoruluyor. Gidin yiyin.
Hadi görüşürüz. Bu hediyeyi bütün ekip adına alıyoruz. Biz kamera arkası çalışanları olarak büyük bir ekibiz. Öndekileri zaten görüyoruz.
Tamam ekipçe siz yiyin. Hadi gidin yiyin.
Aman gidin yiyin gidin.
Ne de olsa ekran önünde çalışan görünüyor.
İşte ekranın arkasında çalışıp görünmeyen kahramanlara da sponsorumuz böyle bir şıklık yapmış.
Eğer bana buraya 3 katlı pasta getirtti diyemedim. He, getirttirmezsemse benim de adım Kadir Ezildi değil. Bak sen görürsün.
Bak Allah büyük.
Dilini nasıl doladı?
Sen görürsün. 3 katlı pasta getirttireceğim.
Peki bu arada kaç dakikanız kaldı biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Ben biliyorum. 1 saat 7 dakika.
Bir saat kaldı.
Yani ne yapmamız lazım?
Hızlanmamız gerekiyor.
Şöyle tempo tutayım size. Duydunuz mu?
Kutunu da al cehennem ol şuradan.
Buradan tekrar sponsorlarımıza.
Başlayacağım sponsoruna. Sanki ne bir kutu bayram çikolatası yollamış.
İyi ama Kadir, kutusu ayrı kesilmiş, kapağı ayrı işlenmiş. Çok pahalı bir şey olsa gerek.
Bak nasıl sinirleri, bir de vazgeçilmez yazmışlar. Sizin elleriniz yanlarınıza düşecek.
Neyse Kadir, sen de çok üzülme. Seni de boş geçmemişler. Sana da böyle bir şey layık görmüşler.
Bak kalk git şuradan. Beni dellendirme.
Bak ama seni de unutmamışlar. Çam sakızı çoban armağanı demişler. Pardon Kadir. Neyse ben içeride arkadaşlarla şu çikolataları gömüp geliyorum.
Ben de şimdi sizi gömmeye geliyorum. Biz. Hiçbir şey değil. Neyse camıma gelecek. Git benim başımdan.
Boş ver Kadir ya, boş ver.
Görüyorsunuz değil mi? Ben ki bu kadar emek verirsimse o da bana bu ne eder? Kız Esat çikolata da güzelmiş, hepsini aldı git. Ne diyeyim, size dert olsun o çikolatalar.
Yasemin çok sessizdi. İlk geldiğimde çok hırslanmıştı. Sonradan bence modu düştü, çok yoruldu. Enerjisini çok çabuk tüketti, yoruldu, modu düştü.
Yasemin Hanım, onlarla çok uğraştınız.
Efendim?
Zamanınız akıp gidiyor.
Evet, yani çok kötü yani ne kadar uğraşsam da kalacak bu sanki yani.
İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeyin burada.
Şunu da bir deneyeceğim.
Planlamayı yapamadı Yasemin. Salondan başladı, mutfaktan başlaması gerekiyordu. Süreyi iyi kullanamadı bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.